Evet, güneşli bir Pisa gününden yine merhaba arkadaşlar. Bu sefer büyük bir gezi yapıyorum. Önce Pisa'dan Zadar'a, Zadar'a Hırvatistan bu arada. Zadar'dan Budapeşte, Budapeşte'den Bratislava, oradan Viyana, oradan Bologna'ya. Totalde böyle bir haftalık bir gezim olacak. Kültürleneceğiz bakalım. İyi eğlenceler bana, size de iyi seyirler dilerim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi Zadar'a geldik ve Zadar'da şehir merkezine gelirken giriş yaptığımız yer bu Landgate adındaki kapı. Arkadaki gördüğünüz aslan Venedik aslanı. Bu kapının özelliği o Venedik aslanında var bir tek. Yani onun dışında pek bir özelliği yok bu kapının. Ee, eski şehrin etrafını saran dört surda, yani surun dört kapısı kalmış ayakta. O dört kapının da en büyüğü bu ve en güzeli de bu. O yüzden en meşhuru da bu. Landgate. Evet, şimdi To Greeting to the Sun'ın önündeyiz. Burası iki bin beş yılında yapılmış. Burada aslında bir de deniz orgu var. Onun sesi muhtemelen videoya gelmeyecektir. O da denizin dalgalarıyla ses veriyor. Yani o da direkt arkamda sahil var zaten. Burası da e, gün boyu güneş ışığıyla aldığı enerjiyi aşağıdaki solar panellerde depoluyor. Ve daha sonra akşamları böyle ışık şov yapıyorlar. E, kesit olarak koyarım zaten muhtemelen. Yani Zadar'ın e, bu deniz orgunun ve bunun yapılmasının sebebi de şu. iki bin beş yılında bunlar bir karar veriyor. Diyorlar ki biz ikinci Dünya Savaşı'ndan sonra çok kötü bir şekilde de-, şehri dizayn ettik. Hani her yer mermer, sahil şeridine gidiyoruz, mermer var diyor. Yani bir özelliği olsun şehrin, bir turist çeksin diyorlar. Daha sonra, e, bu yani güneşi selamlamayı ve deniz orgunu yapıyorlar. Böylelikle hani turistik olarak bayağı artıyor çünkü Zadar'ın, ha, bunların hem dünyada eşi benzeri yok hem de Zadar'ın simgeleri bunlar. Ve hani güzel, evet görüyorsunuz. Disco gibi. Evet, şu an o az önce bahsettiğim deniz orgunun yanındayım. Deniz orgu zaten hani her yer böyle farklı farklı boyutlarda yapmışlar. Akustiği öyle bir veriyor. Bu akustik de dalgalardan sallanıyor ve hani o güneşi selamlamak şurada. Işıklardan şu an tam görünmüyor. Orası hani direkt dip dibe. Buranın ikisini de iki bin beşte yapmışlar ve hani şehre gayet güzel hava katmışlar. Ben beğendim burayı. Zaten Zadar'da başka bir yer yok hani. Bir iki yer daha var. Orası da kilise, katedral, her yerde olan şeyler.
Şimdi de Aziz Donat Kilisesi'ne geldim. Burası hani pek bir olayı olmayan bir kilise. Ama Zadar'da o kadar az şey var ki, yani totalde beş yer var zaten. Deniz Orgu, işte güneşi selamlamak, bu Aziz Donat Kilisesi. Landgate yani e, girişteki büyük kapı. Bir de burada bir katedral var. Bu hani o kadar az şey olduğu için simgesi olmuş, öyle diyeyim. Aziz Donat Kilisesi. İnternetten araştırdım özelliği ne Aziz Donat kim diye. Evet, çok da önemli birisi değilmiş hani. Ama simgesi diye göstermek istedim, bu kadar. Ve Zadar'da göstereceğim son yer olan San Anastasia Katedrali'ndeyiz. Burası da Dalmaçya'nın en büyük katedraliymiş. Bir de e, Zadar Başpiskoposluğu burada bulunuyormuş. Onun dışında yani burası da güzel bir <laughs> katedral. İşte kiliseyle yan yanalar. İkisinde de hani çok böyle güzel şık özellikleri yok. Ama katedral tabii ki bir tık daha iyi. Şöyle arkadan da kuleyi alınca mesela daha güzel çıkabiliyor. Evet. Baş, Başpiskoposluk ve Dalmaçya'nın en güzel, en büyük katedrali. Bir de Dalmaçya kıyılarını ve sokaklarını sevdim genel olarak. Şöyle sokakları göstereyim, hani buralar zaten üç bin yıllıkmış. Hani üç bin yıllık taşlar falan filan. Hiç böyle şey yapılmamış, ne bileyim cilalanmamış, bakım vesaire bir şeyler söylediklerine göre yok. Hani hala aynı taşlar kullanılıyormuş. Sokaklar bayağı bildiğiniz hani sahil beldeleri gibi. Bana İzmir'i falan hatırlattı. Erdek'i, İzmir'e. Hani Türk geldiğimde zaten yolda ilerlerken hani köy evleri gibi evler var. Böyle bahçesinde hani Toros falan gördüm. Bildiğin Türk köyleri gibi. O yüzden Zadar yani hoşuma gitti. <laughs> Köy sevdalısı bir insan olmadığım halde. Zadar'ı beğendim genel olarak. Sahili de o az önce gösterdiğim oturulan yerler falan hani gayet güzel. Gençler oturuyor, şey yapıyor. Bir de evleri biraz fazla bakımsız ya. Hani dış cepheleri falan genel olarak böyle kötü, yıkık dökük <laughs> evleri var. Yani şehir merkezindeki şeyler hariç hani. Onun dışında genel olarak böyleler.